Arkadaşlar şimdi sipariş ettiğim kargomuz geldi. Ben bunu sizlerle paylaşacağım. Bakalım doğru göndermişler mi? Şöyle. Evet, açıyorum. Buradan keseyim. Şöyle daha rahat çıkaralım. Evet. Bu arada benim doğum günüm olduğu için eşim bana bir sürpriz yaptı. Ama kendi şu anda yok. Ben de tesadüfen evdeydim. Oo, çok güzel. Oo, çok güzel bir saat. Heyecandan elim titriyor şu anda arkadaşlar. Oo, harika bir saat. Harika bir saat. Bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet. Harika. Bakalım diğer diğerlerine bakalım. Böyle katalım şimdi bunu. Evet, bir cüzdan demiştik. Küçük bir cüzdan. Evet. Hı hı. Buraya kartlarınızı katabilirsiniz aynı zamanda. Bu neymiş? İyi günlerde kullanın. Ne göndermişler? Oo. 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 Harika. Harika bir bileklik. Ve kolye. Ve kolye. Bu da. Harika. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olun. Çok teşekkür ediyorum.